Oo, ateş ediyor. Ama biz bot vurmayacağız. Biz adam vuracağız. Bir altında. Canı kalmadı onun. Lan benim de kalmadı. Hayır. Oğlum bunlar tam deli lan. Bunların açığını yakalamam lazım dostlarım. Lan baksana şuna, baksana. Oy. Bayağı bir gelen var burada. Canımızı fullleyemedik. Şunu da almayacağım. Adam var orada. Hayır hayır, tamam tamam tamam, dur. Kanka sakin sakin. Vallahi kaçmam lazım. Burayı size mezar edeceğim ben. Bekle. Herkese merhaba dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Hem de handcam'li. Umarım beğenirsiniz. Şuradan bir silah bulursam. Sen kime sıkıyorsun? Acil silah bulmam lazım. Oo, bizona bak. Tamam. Tamam, bu oyun bizim. Kaçırmam. Sen de düş. Şunları çekmem lazım. Sen ne yapıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oo, 4 kilimiz var. Güzel gidiyoruz dostlarım. Şurada kendimizi bir tazeleyelim. Sonra rushlayacağız. Tamam. O canı kalmadı. Seni. Yok burada. Şuradan tekrardan lootlarımıza gidelim. Şu AMR'yi bir alayım mı? Kullanır mıyız? Bunun mermisi çabuk bitiyor ama. Adam var ha burada. Şuradan kill çekebileceğim mi? Şuradan bir bomba alayım. Onun bir gadasını alalım ya. Oo, o da molotof attı. Can yok onun. Kafasına bir gel. Uyanık.
Oo, ateş ediyor. Burada da var. Şu tepeye bir çıkarsam. Lan çıksana. Oo, dağda da var. Bu bir aşağıda galiba. Şuna bir bomba atayım ben. O çıkmaz şimdi duvar arkasından. Bu kaçmış. Senin lootunu almaz mıyım? Gel bakayım. Gel bakayım dostum. Bana bir şeyler ver. Yanımda da bot sıkıyor ha. Ama biz bot vurmayacağız. Biz adam vuracağız. Burada da var. İki kişi var. Bir altında. Canı kalmadı onun. Lan benim de kalmadı. Hayır. Son anda, son anda. Şurada kendimi tazelemem lazım. İç şunu. Oğlum bunlar tam deli lan. Bunların açığını yakalamam lazım dostlarım. Bunlar güzel oynuyor. Lan baksana şuna, baksana. Helal olsun. Vallahi iyi kaçıyoruz ha. Oy! Bir mermisi değmedi, değseydi. İkisi de aynı anda atladı aşağıya. Ucuz yırttık. Tamam şimdi gel. Oo lan daha da var. Lan. Oğlum ölümden dönüyoruz. Kaç oyundur, kaç eldir. Şurada bir can basmam lazım. Bu muydu? Buraya geldiler. Şu AMR'yi bırakmam lazım.
Oy, ucuz yırttık. Ama bunlar çok sıktı. Yeter ama ha, yeter. 200 verdik diye delirtmeyin adamı ha. Adam kardan adamı ben sandı ha. Diğeri nerede? Tamam. Bu düştü. Bayağı bir gelen var burada. Oy, ikinci baygınımız var. Canımızı fullleyemedik. Şu kilimi alayım mı ben? Şunu da almayacağım. Adam var orada. Lan kör. Hayır hayır, tamam tamam tamam, dur. Dur. Bir tane kaldı, o da bu. Seni de böyle bir engelleyeyim ben. Geleme oradan, geleme sen. Git arkadaşlarını kurtar. Ben bir cam basmam lazım. Benim de kitim yok ha bu arada. Vallahi hepsini kaldırmış. Burada. Adam direkt HS attı bana. Ama intikam alacağız. İntikam alacağız. Kanka sakin sakin, tamam. Ucuz yırttık. Yine ucuz yırttık. Geliyor. Vallahi kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Ya o ya ben. Ama ben kaçıyorum. Bir dakika, ben bir daha kaçıyorum. Benim kendimi fullemem lazım. Siz kaç kişisiniz? Ne yapıyorsunuz? Şurada bir içeyim ya. 14 kilimiz var. Sanki 40 kill aldım. O kadar çile çektim ha.
Burayı size mezar edeceğim ben. Bekle. Bekle, geliyorum. Seni alıyorum. Hadi arkadaşı geliyor. Seni de alıyorum. Burayı size mezar ediyorum. Oh, şu lootlara lazım da ha. Dostlarım yine gelenler var. Yine gelenler var. Çatıda. Bomba yer mi sizce? Şu kilimi alacağım. Tamam. Bir tane daha var. Burada. Sakin, sakin, MG'si var bunun da. Hadi be, kaçırdık. Bu beni uğraştıracak galiba. Hadi gel. Gelmiyor. Şurada bir kendimizi fullleyelim. Aşağıda. Sen bir arkadaşlarının yanına git dostum. Oo, yine gelenler var. Düşmedi. Düştü. Düştü. Hadi be. Hadi canım ya. Adam pompalıyla pompalıya pompalıya geliyor. Yapacak hiçbir şey yok.